Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Hacı Ömer Kılınç. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Elimde birçok konu var. Bunlardan bir tanesi binde 5 oranında vergi alınması. Bunlardan bir diğer tanesi de 120.000 TL ve altındaki araçlara 60 ay kredi ve taksit seçeneği getirilmesi. Bayilerde 2020 araçların olması ve bu araçların ikinci ele olan etkisi. Yaptığı son hamlelerin ikinci ele ve sıfır satış olan etkisi. İkinci elde son durum nedir? Şimdi ikinci elde son durum faiz artırımının açıklanması ile birlikte tamamen çıkmazda olan ikinci el bence tamamen kilitlendi ve şu anda bitmiş durumdadır. Yine ikinci ele etkeden diğer bir unsursa bayilerin elinde bulunan 2020 model bazı marka ve model araçların şu anda fiyat indirmesiyle birlikte de ikinci eldeki araçların bu araçların fiyatlarının üstünde kalması. Yani ikinci ele şu anda bu gibi sebeplerden dolayı ikinci el bitmiş durumda. Zaten alım gücü düşen tüketicinin bununla birlikte tamamen ikinci elden uzaklaştığını görüyoruz. İkinci el şu anda can çekişiyor. İkinci el bence bitti. Burada yine araç almamamızın da sebebi bunlara büyük etki yaratıyor diyebilirim. Şu anda tarihinin en büyük sorunlarını yaşıyor. Bu piyasaya, ekonomiye ne gibi etkiler olur? Bunu devlet büyükleri düşünsün diyorum. Biz şu anda yüksek ve fahiş fiyatta satılan ikinci el araçları almama taraftarıyız. Şimdi burada bayiler de büyük oyunlar oynuyor arkadaşlar. Ne gibi? Ben size şunu açıklayayım. Bayiler 2020 model olan araçlarının yerine 2021 modellerini getirmiyor. Yani şu demek oluyor bu da, 2021 model araçları getirse fiyatlar yüksek açıklanacak. Açıklamamak için de 2020 model araçlarını Türkiye genelinde değil, dünya genelinde sattıkları 2020 model pandemiden dolayı kalan araçları hatırlarsanız trenlerle resimler atılmıştı. Sıfır arabalar geliyor diye. İşte o bize gelen araçlar nasılsa Türk insanı fiyat indirdikçe alır diye yurt dışında satılamayan arabaların 2020 model araçlarını Türkiye'ye getirip satıyorlar. Bu da bizim ikinci elimize yansıdı arkadaşlar. Biz şu anda bayide satılan 2020 model sıfır araçları almayalım. Onların elinde kalsın. Niye? Çünkü onlar 2021 model araçları yüksek fiyattan getirecekler. Şu anda şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. 2020 model açıklanan, lansmanı yapılan araçlar, mesela Golf yüksek bir fiyattan açıklandı. Yine Dacia Sandero Stepway yani 180-190 bin, bu aracın benzinli olmasından dolayı yüksek fiyattan diyorum arkadaşlar. Yani onun haricinde Yine A3, yine bunun gibi araçlar 0 2020 model araç, 21 model araçlarını yüksek fiyattan açıklıyorlar. Burada bayiler bize şu oyunu yapıyor. 2020 model araçları fiyat düşürüp bize satmak istiyorlar. Bu benim fikrim şu. 2020 model araçları bence bayilerin elinden almayalım. Fiyatlar biraz daha düşsün. 2021 model araçlarda zaten indirim yapamayacaklar. Bize şu anda 2020 model araçlarını satmaya çalışıyorlar. Bu da bayilerin bize yaptığı oyun diye düşünüyorum. Araç satışı yok mu? Sektör çıkmazda mı? Şimdi bu konuyu işleyelim. Şimdi araç satışı var. Araç satışı sıfırda var. Şimdi buradaki ilk açıkladığım konuya geliyorum. Bayiler elindeki ne kadar 2020 model araç varsa bunları indirim yaparak işte kredi sıfır faiz oranları açıklayarak ikinci el araç alan tüketiciyi kendilerine çekmiş oldular. Yani burada şu anda bence sıfır araç satan bayiler ikinci baharını yaşıyor. Herkes benim gördüğüm ve düşündüğüm kadarıyla sıfır araç alımına kaydı. Bu da ikinci eldeki sektörün tamamen bitmesine sebep oldu. Sıfır araç satan bayi yönüne bakarsak sektör iyi durumda. Araç satışları iyi durumda. Çünkü ben yine bayilerde olan birçok bayideki arkadaşlarıma sordum. Onların fikirlerini aldım. Gerçekten şu anda sıfır araç satışında iyi bir ivme yakaladılar. Ama ikinci el durumuna bakarsak şu anda sektör çıkmazda, şu anda sektör iş yapmıyor gibi gözüküyor. Ve gerçekten de şu anda 2020 model araçlar galericilerin elinde kaldı. Satamıyorlar. 2020 modele yakın modeldeki araçlar da yine şu anda satılmıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Bayiler 2020 model araçlarını bitirmek için fiyat indirip hala da kampanyalarına devam ediyorlar. Bir diğer konuda sıfır araç galericiler satmalı mı? Arkadaşlar bence sıfır aracı galericiler satmamalı. Yani buna devlet bir düzenleme getirmeli. Neden diye sorarsanız. Şu anda Golf fiyatlarının açıklandığında manuel olan fiyatının çok düşük bir fiyattan açıkladı. Yani çok düşük dediğim, yani alım gücümüze göre düşük değil. Yani arasındaki otomatik viteste arasındaki düşüklükten bahsediyorum. Yani şu anda otomatik viteste Golf'ün manuel vitesi arasındaki fark 80 bin lira civarında. Yani normalde bu makasın 20-30 bin lira civarında olması gerekiyordu. İşte ÖTV diliminin bir altına inmesi, otomatik fark ile birlikte 80 bin lira gibi oldu. Fakat Türkiye'ye 300 adet Golf manuel girdi. Fakat şu anda gidin Golf manuel yok. Yani bu Golf manuelleri kim aldı?
Bunu galericiler mi aldı? Bunu daha önce yazılan, ön ödemeli yazılan arkadaşlar mı aldı? Yani bu araçlar bize bindirimli olarak gelecek. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Madem ki biz almıyoruz, satmıyoruz, aldırmıyoruz. Bence şu anda bayi haricinde manuel Golf kim satarsa almayalım arkadaşlar. Ama şöyle bir şey oluyor. Adam diyor ki yani ben diyor zaten diyor bu arabadan yok. 230 bin liraya satılıyorsa 250 bin liraya niye almıyorum? Yani kârdayım, zam gelecek. Ama işte biz böyle düşünürsek bu sektör bu şekilde yukarıya doğru ivme kazanıyor. Yani fahiş fiyatlar böyle ortaya çıkıyor. Bence arkadaşlar Golf manuel ikinci elde satılıyorsa bayi haricinde almayalım. İşte ben daha önceki videolarımda bu gibi tarz konuşmalar yapmaya çalıştım fakat kendimi ifade edemedim. İşte bence şu anda Golf manuel bayi haricinde almayalım arkadaşlar. Bu oyuna gelmeyelim. Devletin taksitleri artırması, araç satışlarında taksitleri artırması. Bu kimin işine yarar? Bu bize faydası ne olur? Şimdi bununla ilgili bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. 120 bin TL'nin altındaki olan araçlar için 60 ay kredi ve taksitlendirme geldi. Yani burada kredi kelimesi geçmediği için bu her iki yöne de çekilebilir. Bu taşıt olduğu için motosiklet birinci ve ikinci elleri de kapsar arkadaşlar. Şimdi burada 120 bin TL'nin altındaki araçların satışları için bu bence büyük filo firmalarının işine yarar diye düşünüyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Önceki videolarımda da anlatmıştım ben. Devlet filo firmalarının zarar etmesini, filo firmalarının bu sektörden kaybolmasını istemez. Çünkü onlar büyük vergi mükellefi. Onlar araç aldıkça devlete verdiği KDV, ÖTV ve de kiraladıkları her araç yasal olarak kiralandığı için oradan alacağı KDV çok önemlidir. Şimdi burada büyük filo firmaları 120 bin TL'nin altındaki araçlarını kendi finansıyla satabilecek. Yani bu da şu anlama geliyor. Filo firmasının zaten finansı varsa, parası varsa kendi araçları da zaten 2018 model araçları da 120 bin TL'nin altındaysa bunları rahat bir şekilde kendi finansıyla kredilendirip kendi müşterilerine parakendeye düşürmeden satabilir. Yani burada toplu satışlardan daha çok kar edebilir diye düşünüyorum. Çünkü filo firmaları ihaleye araç çıkarıyor. Buradan parakende satışındaki karı edemiyordu. Bence bu sadece şahısları karı anlamına gelmiyor. Bence filo firmalarının da burada bir nebze düşünülmüş olarak görüyorum. Bu büyük filo firmalarının finans kaynağı olan firmalarının işine yarayacağını düşünüyorum. Yine buradaki bir diğer amaçsa şu olur arkadaşlar. Şimdi devletin Doları düşürmesi için yaptığı faiz artırımlarından bu filo firmalarının kredilendirmesi ya da faiz oranı farklı olabilir. Yani burada yine onların düşük faizle araçlarını satması için bir seçenek sunulmuş olabilir diye düşünüyorum. Bundan sonra ne olur? Faizler indirilmez. Bayiler 2020 model araçlarını satmak için sürekli kampanyalar düzenler, fiyat indirimi yaparsa ikinci eldeki kriz gittikçe büyür. Bu sektör tamamen çıkmaza girer. Parası olan galerici ayakta durur. Diğerleri de zaten yavaş yavaş bu piyasadan çekilmiş olur. Bu şöyle ayakçı takımı dediğimiz galericileri de bu sektörden uzaklaşmasına sebep olur. Bu sektörün cazibesini kaybetmesine sebep olur. Belki bu bakımdan iyi olur ama ülke ekonomisine katkısı bakımından ne olur onu tartışmak gerekir. Sıfır aracı bekleyen diğer bir tehlike ise çip krizi hala devam ediyor. Bu çiplerin olmaması da bazı model ve araçların üretiminin hala aksamasına sebep oluyor. Bu da belki ikinci ele yansır, ikinci elin bir nebze yukarı çıkmasına sebep olur diye düşünüyorum. Sonuç olarak arkadaşlar, ikinci eldeki kriz gitgide büyüyor. Sıfır araç satan bayiler 2020 model araçları sayesinde ikinci baharını yaşıyor fakat 2021 model araçlarda el yakıyor. Devlet ise enflasyonu düşünerek enflasyonun yükselmesini de düşündüğü için dolar ile faiz kuru arasında sıkıştı kaldı. O da bu çıkmazı bir türlü aşmaya çalışıyor. Sıfır araç bayiler haricinde kesinlikle almayalım arkadaşlar. Yani bu da yine araç fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. Sıfır aracı şu anda bayiler hariç hiçbir yerden satın almayalım. 5 vergi alınırsa ne olur? Şimdi arkadaşlar binde 5 vergi alınırsa ne olur? Şöyle söyleyeyim. 100 bin liralık bir araçta 500 TL noter satışında devlete vergi gitmiş olur. Fakat burada bu herkesten alınır. Yani tüm satıcıları kapsar. Bu da araç fiyatlarına bence yansır diye düşünüyorum. Adam 500 liralık vergi için 2000 liralık aracına zam yapar. Yine bu binde 5 vergi ayakçı takımı dediğimiz alsatçılardan 3 araba sınırını kaldırırsa ortadan, bu binde 5 vergi bir nebze ayakçı takımının da yasal olarak galerici sınıfına sokulmasına sebep olur. Yani onlar da yasal olarak sattıkları her araca vergi vermiş olur. Yani burada bir düzenleme yapılması lazım. Binde 5 vergi ile ilgili yani 3 araba sınırının da ortadan kalkmaması gerekir diye düşünüyorum. 60 ay taksit ve kredi ne gibi sonuçlar doğurur? İnsanların alım gücünü kolaylaştırır. Fakat şöyle bir şey olur. Sıfırdan, yani hiç parası olmayıp da direkt 60 ay vadeli ya da Taksitle bir araba alacak kişi bence ileride büyük bir sorunlar doğuracağını zannediyorum. Ekonomik koşullara göre taksitlerini ödeyemeyen ya da kredilerini ödeyemeyen araçlarında bize geri dönüş yapacağını, bu da insanların zor durumda kalacağı anlamına gelir diye düşünüyorum. Taksit ya da kredi kullandığımızda bu araç bizim olmuyor arkadaşlar. Bu araç ödersek bizim oluyor. Bunu da göz önüne bulunarak bu 60 ay takside alım gücümüze göre yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Görev ise arkadaşlar fiyatı şişik olan, şişirilmiş araçları kesinlikle almıyoruz. Ve de piyasayı çok iyi takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Sıfır araçla ikinci el araç arasındaki farkları çok iyi analiz edip ona göre eğer ki gerçekten ihtiyacımız varsa bize göre uygun olan ve de piyasa şartlarına göre uygun olan araçları almalıyız. Şu anda zaten interneti takip ederseniz sarı sayfalarda bu gibi fırsat araçları bir tane, iki tane, üç tane, beş tane de olsa çıkıyor. Bu gibi araçları bence kaçırmayalım ama dediğim gibi piyasayı analiz etmeden ben size gidin araç alın demiyorum. Bakın araç almayalım. Şu anda yüksek fiyattan, fahiş fiyattan satılan araçları kesinlikle almayalım ki arkadaşlar araçlar gerçek değerini bulsun. O fiyattan kanalıma abone olursanız sevinirim.
Beğendiyseniz.
Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Tek tek hepsine cevap veriyorum. Sağlıcakla kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.